Nizam amca bu ne?
Barbaros komiserin polis kimliği.
Nereden aldın bunu?
Lan Şibit, nereden alacağım? Yaptırdım. Sana özel.
Benim için mi yaptırdın? Benim için.
Senin için tabii. Ne oldu lan?
Sana sarılacaktım da belki de sarılmak istemezsin.
İstemem mi lan? Gel. Gel.
Niye ağlıyorsun? Kızına değil de bana sarıldığın için.
Yok be Barbaros'um. Senin baban yok. Benim de kızım yok. Birbirimizde teselli buluyoruz. Ona içlendim oğlum.
Sen hiç merak etme. Ben Larry'i bulacağım. Ona polis kimliğimi göstereceğim. Ona da diyeceğim ki ben komiser Barbaros Tunalı. Seni babanın yanına götürmeye geldim.
Polis olsam yine de beni sever misin? Çatalı yakalamak için aranıza sızdım desem hala beni sevebilecek misin?
Te- te- telefon çalıyor.
Gülayşe.
Oğlum yüzünü görse tükürecek. Telefonuna bile bakmıyor. Nasıl diyeceksin acaba ona babası olduğunu?
Ya çok konuşma kadın. Kalk kalk git güvenliği oyala. Benim dışarı çıkmam lazım acil hadi.
Barbaros'u bulmaya gideceksin diye mi? Hiç de bile oyalamam. Otur oturduğun yerde. Oğluma babası olduğunu söylemene izin vermem.
Sen. Sen izin vermezsin öyle mi? He? Sen bana izin vermezsin öyle mi? Gel lan buraya gel. Gel buraya gel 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 Şirin.
Tamam tamam.
Bana bak Şirin. Sen benim kim olduğumu unuttun galiba ha? Dediğimi yap lan. Dediğimi yap. Yoksa bu halı var ya bu halı. Kan lekesi olur anladın mı? Haydi. Haydi.
Gülayşe. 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 Hani beni dinleyecektin? Hani söz vermiştin bana dinleyecektin? Gülayşe kaldır kafanı. Yüzünü göreyim. İzin ver de özür dileyeyim senden.
Ben sözümü tutamam. Seni dinleyemem. Şu an tek isteğim Sabit abim gibi seni unutmak, unutmak, unutmak.
Gülayşe. Ne oldu? Gülayşe ne oldu? Çöpe atıldım. Bir kez daha.